Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Kısaca sizleri tanıyarak programımıza başlamak istiyorum.
Öncelikle hoş geldiniz şehrimize. iki bin on sekiz yılında sektöre başladık. Yıllar geçtikçe de üstüne koyarak, makine sayımızı arttırarak daha güvenilir, daha sağlam, ayakları yere basan bir şekilde bugünlere geldik.
Aile işletmesiyiz sanırım.
Evet, aile şirketiyiz. Aile dışında herhangi bir personel şu an bulundurmuyoruz. Tabii ilerleyen günlerde sektörün gidişatına göre, çalışma kalitemize göre, büyüme hızımıza göre genişletmeyi düşünüyoruz.
Buraya gelen misafirlerimiz veya gelecek olan izleyicilerimiz sizlerden tam olarak hangi hizmetleri alabilir?
Biz genel olarak Batı Karadeniz bölgesinde şantiye sahalarında, fabrikalarda, enerji sahalarında, çelik konstrüksiyon sahalarında hizmet vermekteyiz. Bu tarz şantiye ve fabrika sahalarında yük taşımacılığı konularında hiç fark etmiyor. Şantiyelerde, fabrikalarda, ağır sanayilerde, çelik konstrüksiyonlarda, montaj, demontaj, her türlü kolda vatandaşlarımıza, bize ihtiyaç duyan herkese hizmet vermeye çalışıyoruz.
Fakat takdir edersiniz ki aslında bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir?
Dediğim gibi biz aile şirketiyiz. Genç bir personel yapımız var. Yani işine sıkı sıkı bağlı, müşteriye karşı nerede, ne zaman, ne yapması gerektiğini bilen bir kadroya sahibiz.
Peki tam olarak bölgede nereye hitap ediyoruz ve tam olarak merkezimiz neresi?
Yani merkezimiz Karabük. Bir de ihtiyaç dahilinde yakınımızda Zonguldak, Kastamonu, Bartın tercih ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için.